Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, altında yaşanan sert dalgalanmaları A Haber canlı yayınında değerlendirdi. iki yüz T L'lik kayıba işaret eden İslam Memiş, gram altın için beklediği rakamı açıkladı. Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın faiz kararının ardından yeni yön arayışa giren piyasalar, ülkede üç Ekim'den bu yana kapalı olan federal hükümetin yeniden işbaşı yapmasıyla hareketlendi. Hafta başında Mayıs ayından bu yana en büyük günlük sıçramasını gerçekleştiren ons altın, dört bin iki yüz doların üzerine fırladı. Gram altın ise beş bin yedi yüz T L'nin üzerine çıktı. Yatırımcıları umutlandıran altın, beklentileri yarıda bıraktı. dört bin iki yüz kırk beş dolara kadar yükselen ons altın, Fed üyelerinin faiz indirimine yönelik açıklamalarıyla aniden düşüşe geçti. dört bin otuz iki dolara kadar çekilen ons ardından dört bin seksen yedi dolarda dengeledi. beş bin yedi yüz altmış yedi T L'ye kadar çıkan altının gramı da sert bir şekilde düşüşe geçti. Çıkmakta zorlandığı beş iki yüz kırk dört beş dört yüz elli T L'lik iki yüz T L'lik marja yakın seyreden gram altın haftayı yüzde bir virgül altmış dokuz artışla beş bin beş yüz on dokuz liradan tamamladı. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş altın fiyatları için çarpıcı tahminde bulundu. Altında yaşanan sert dalgalanmaları A Haber canlı yayınında değerlendiren İslam Memiş, bir günde yaşanan iki yüz T L'lik kayıp sonrası yatırımcıları uyardı. İslam Memiş, bu düşüşlerin yıl sonuna kadar özellikle altın alacaklar, düğün yapacaklar ve altın borcu olanlar için bir alım fırsatı olarak değerlendirilmesi gerektiğini söyledi. A Haber muhabiri Meral Dağlılar'ın sorularını cevaplayan finans analisti İslam gram altının iki yüz Türk Lirası, ons altının ise iki yüz dolardan fazla değer kaybettiğini söyledi. Anlık olarak fiziki altında kapalı çarşı fiyatının beş bin yedi yüz seksen sekiz Türk Lirası, ons altının ise dört bin seksen beş dolar seviyesinde olduğunu aktaran İslam Memiş, ons altında dört bin dolar seviyesinin kritik destek olduğunu ve bu seviyenin altındaki sarkmaların takip edileceğini belirtti. Uzman isim gram altın içinse kısa vadede beş bin altı yüz elli beş bin dokuz yüz elli Türk Lirası bandının izlenmeye devam ettiğini söyledi. iki bin yirmi altı yılı için tahminlerini paylaşan İslam Memiş, merkez bankaların talepleri, küresel ekonomideki belirsizlikler ve jeopolitik gerilimler gibi faktörlerin altın fiyatlarını desteklemeye devam edeceğini belirterek, iki bin yirmi altı yılında ons altın için dört bin sekiz yüz dört bin sekiz yüz seksen sekiz dolar seviyelerini, gram altın için ise sekiz binli rakamları beklediklerini dile getirdi. İslam Memiş, elinde altın bulunduran ve nakit ihtiyacı olmayan yatırımcı beklemeye devam etmeli. Ancak nakde ihtiyacı olanlar ve altın almayı düşünenler, yıl sonuna kadar yaşanabilecek düşüşleri bir fırsat olarak değerlendirmeli dedi. Uluslararası piyasalarda ons altın fiyatının dört bin iki yüz otuz sekiz dolar seviyesinde ve yüzde bir yükselişte olduğunu vurgulayan Memiş, bu hafta bir yükseliş olacak. dört bin yüz elli dolar, dört bin yüz seksen dolar seviyesine kadar yükselebilir. Ama dikkat edin dalgalanmaya. Tekrar buradan kar satışıyla karşı karşıya kalabilirsiniz diyerek tüm yatırımcıları uyardı. Özellikle kısa vadeli yatırımcıların çok dikkat etmesi gerektiğini belirten Memiş şu ifadeleri kullandı. Bir yükseliş bu hafta göreceğiz ama tekrar bir satış göreceğiz uyarım vardı. Beklentimin biraz daha üzerinde olan bir ons altın var. Yaklaşık elli dolar biraz daha yükseldi ons altın.
on Aralık tarihinde Amerika Merkez Bankası Fed'in faiz kararı olduğunu hatırlatan Memiş şunları söyledi. Fed yirmi beş baz puanlık faiz indirebilir mi fiyatlaması içerisinde. Ancak ben tekrar geriye dönüş beklentim devam ettiği için bu seviyelerden altın almanın, altın maliyeti yapmanın çok sağlıksız ve yanlış bir karar olduğunu tekrar düşünüyorum. Geniş bant aralığında dalgalanacak bir manipülasyon fiyatlaması var. Nedensiz bir şekilde agresif dalgalanmalar var. Geçen hafta malum dört bin dolar seviyesindeydi. Bir hafta sonra dört bin iki yüz otuz dolar seviyesinde dedi. Altın fiyatlarında ilginç gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Yükselmeyle birlikte altın alan birçok vatandaş, aniden gelen düşüşle birlikte zarar etmişti. Altın fiyatlarında yeniden bir yükselme daha beklenirken o yükselme geldi. İslam Memiş ise altına yönelmek isteyenlerin dikkatini başka bir yöne çekti. İşte değerlendirmeleri. Amerika Birleşik Devletleri'nde hükümetin kırk üç gün süren kapanmasının ardından yeniden açılmasının geçici olduğunu vurgulayan Memiş, küresel piyasalarda manipülasyon fiyatlamalarının devam ettiğini, yatırımcının ise kısa vadeli al sat yerine uzun vadeli ve sakin kalması gerektiğini söyledi. Memiş, Amerika Birleşik Devletleri'nde hükümetin geçici bütçeyle yeniden açılmasının piyasalar için yeni bir hikaye yarattığını ancak bunun kalıcı bir rahatlama getirmediğini belirtti. Küresel piyasalarda ekonomik verilerin gecikmesi, siyasi açıklamaların anlık fiyatlamalara yol açması nedeniyle istikrarın bilinçli şekilde bozulduğunu, büyük oyuncuların sert dalgalanmalardan ciddi kazanç elde ettiğini ifade etti. Yatırımcılara, piyasaya değil elindeki varlıklara odaklan, kısa vade yerine geniş bant aralıklarını takip et uyarısında bulundu. Ons altındaki son yükselişi değerlendiren Memiş, fiyatların dört bin iki yüz dolar seviyesinin üzerine çıkmasına rağmen bunun kalıcı olmayabileceğini söyledi. Şu anda ons altın uluslararası piyasalarda dört bin iki yüz yirmi yedi dolar seviyesinde olduğunu hatırlatan İslam Memiş, serbest piyasalarda fiziki altın kapalı çarşı piyasasında beş bin dokuz yüz kırk beş lira seviyesinde. Amerikan hükümeti açıldı. Ancak ekonomik veriler burada önemli. Özellikle enflasyon tarafındaki verileri yakından takip edeceğiz. Muhtemelen beklentinin üzerinde bir enflasyon rakamı açıklanabilir dedi. Altın tarafında tekrar enflasyon rakamları yüksek gelince Fed'in on Aralık'taki faiz kararında yirmi beş baz puanlık faiz indirimi olacak mı tartışmalarını veya beklentilerini gündeme getiriyor diyen Memiş, kısa vadeli bir tepki yükselişi olduğunu tahmin ettiğini belirtti. Özellikle önümüzdeki hafta ters rüzgar olabileceğini belirten Memiş, yani dört bin yüz dört bin iki yüz elli dolar aralığını yakından takip etmeye devam ediyoruz. Ons altında dört bin iki yüz kırk beş dolar direnci var yukarıda. Buraya odaklandık ama tekrar yüz elli dolar civarında bir satışla karşı karşıya kalabilir diyerek altın yatırımcısını uyardı. Bu haftanın altın almak için uygun bir hafta olmadığını düşünen uzman isim, önümüzdeki haftalar daha uygun fiyatlamaları beraberinde getirecektir. Ancak bu yükselişler beraberinde nakde ihtiyacı olan vatandaşlarımız da bir noktada sevindirebilir.
Özellikle ev alacaklar, araba alacaklar, altının yükselişi için tekrar fırsat kollayanlar bu haftayı değerlendirmesi gerektiğini şahsen düşünüyorum diyerek taşınmaz ya da araç sahibi olmak isteyenlerin beklediği haberi verdi. Memiş, ancak nakde ihtiyacı olmayan yatırımcının tekrar iki bin yirmi altı yılında bu yükselişleri orta ve uzun vadede yükseliş yönlü beklentisini koruyabilir dedi. Yine iki bin yirmi altı yılında ons altın tarafında dört bin sekiz yüz dört bin sekiz yüz seksen dolar dirençleri olduğunu bildiren İslam Memiş, buraları takip etmeye devam edeceğiz. Gram altın tarafında ilk etapta yine önümüzdeki yıl yıllık bazda sekiz bin lira seviyesi ve üzerindeki rakamları beklemeye devam ediyor olacağız. Ama bu haftanın özelinde kısa vadeli bir yükseliş. Oradan tekrar önümüzdeki hafta tersine bir dönüş olabilir diyerek önümüzdeki yıl için beklentisini açıkladı. Memiş, iki bin yirmi beş yılında altın mı gümüş mü sorusunun cevabını gümüş olarak vermiştim ve iki bin yirmi beş yılının şampiyonu şu anda gümüş olarak karşımızda durmaya devam ediyor. Ons tarafta elli dört dolar seviyesi var. Yine üç haftadan sonra tekrar elli dört dolar seviyesine yükseldi. Geçtiğimiz haftalarda yine kırk dokuz dolar seviyesine, kırk yedi dolar seviyesine, yine kırk beş virgül beş dolar, kırk beş dolar seviyesine kademeli alım yapanlar bu fırsatı değerlendirdi dedi. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, Kasım ayına dikkat çekti ve yatırımcılara iki bin yirmi altı yılı için uyarılarda bulundu. Sosyal medya hesabından değerlendirmelerini paylaşan Memiş, ilk olarak Papa'nın yapacağı İznik ziyaretine değindi ve şunları söyledi. Papa İznik ziyareti önemli. Burada Kasım ayına sık sık atıfta bulundum bugüne kadar. Kasım ayını bekleyin. Kasım ayına kadar bekleyin. Kasım ayında birçok sürpriz gelişmeleri göreceksiniz. Uyarılarım vardı. Yine Papa'nın ziyaretini öncesinde ve sonrasında detaylı bir şekilde yorumlayacağım. Çünkü bu ziyaret normal bir ziyaret değil. Memiş'in altın fiyatları ile ilgili açıklamaları ise şu şekilde. Altın gümüş fiyatlarında bu hafta bir atak göreceğiz ama tekrar aşağı gelecek. O yüzden panik yapmayın, uyarılarım vardı. Yani bir gün içerisinde ons altın uluslararası piyasalarda iki yüz on bir dolarlık bir düşüş olduğunu hep beraber gördük. üç bin dokuz yüz seksen üç bin sekiz yüz seksen iki tane güçlü destek seviyesi var. Yıl sonuna kadar buraları takip etmeye devam edeceğiz. Sakin bir şekilde kenarda beklemeye devam ediyoruz. Ons altın tarafında dört bin dolar seviyesinin altındaki rakamları kademeli alım olarak kullanmaya tekrar devam edeceğiz. Aşağıda ne düşüşler bitti, yukarıda ne de yükselişler bitti. iki bin yirmi altı yılına odaklandık. Bekle, iki bin yirmi altı yılını bekle. Yine dört bin sekiz yüz, dört bin sekiz yüz seksen, beş bin dolar seviyeleri yine yukarıda durmaya devam edecek. Çünkü iki bin yirmi altı yılı genel itibariyle bir manipülasyon yılı. Burada en güvenli liman yine altın ve gümüş olacak. O yüzden elinde altın bulunduran yatırımcısına her zaman düşüşleri bir ilave yapmak suretiyle, düşüşleri bir alım fırsatı olarak görmek suretiyle bu süreci geçiştirebilirsiniz. Ukrayna Rusya'nın petrol sahalarını vurmasının akaryakıt fiyatlarına zam olarak yansıyacağını söyleyen Memiş, bence önümüzdeki hafta içi pompa fiyatlarına yeni bir zam gelebilir diye tahmin ediyorum. Ona göre ulaşım sektöründe faaliyet gösteren arkadaşlarımızın bilgisi olsun dedi. Memiş'in açıklamalarından öne çıkan başlıklar şu şekilde.
Dolar endeksi önemli. Çünkü dolar endeksinde yaşanan dalgalanmalar küresel piyasaları yakından ilgilendiriyor. Amerika Merkez Bankası Fed'in on Aralık'ta faiz kararı var. Acaba Fed tekrar faiz artıracak mı? Hayır. Yıl sonuna kadar Fed iki kez faiz indirecek. Ben on Aralık'ta faiz indirimi beklemiyorum. Euro, dolar kalitesi bir virgül bin altı yüz yirmi seviyesinde. Geçen haftalarda bir virgül dört yüz seksen seviyesine kadar gerilemişti. Bugün için Euro ucuz mu? Vade altı ay, bir yıl. iki bin yirmi altı yılında dolar mı euro mu sorusunun cevabı bende. Euro. Euro ile ticaret yapanlar veya Euro'ya ihtiyacı olanların bilgisi olsun. Hızlı yükselişler bizi bekliyor. Borsa İstanbul on bin beş yüz altmış beş puan seviyesinde. Küresel borsalarda sert hareketler, sert satışlar görebiliyoruz ama yıllık bazda yatırımcılar kazanıyor. Bizde böyle değil. Zaman zaman operasyon haberleri giriyor. Medyadan görüyoruz. Manipülasyon yapanlara, kara para aklayanlara karşı operasyonlar var. Altın ve gümüş taraflarında sert yükselişler ve düşüşler gördük. Dalgalanmalara karşı uyardım. Beklemek iyi bir karar oldu. Panik yapmayın. Piyasalarda alım veya satış için fırsatlar bitmez. Önemli olan psikoloji ve yıl sonuna kadar varlıkları korumak. iki bin yirmi altı yılı manipülasyon yılı olacak. Yatırımcı kazanmayacak, sistem ve devlet kazanacak. Altın, gümüş veya diğer enstrümanlardan zengin olmayı hayal ediyorsanız, birikimlerinize güvenip çalışarak artırın. Fiyat sizi kurtarmaz. iki bin yirmi altı yılında da sistem kazanacak, yatırımlar kazanılacak.